Yaratıcı aktiviteler.
Yaratıcı aktiviteler.
Bu bölümde bir kağıt uçak fırlatıcı yapacağız. Sizce nasıl çalışıyor? Ellerinizi ısındırın ve önlüklerinizi giyin. Öncelikle yapıma renkli bir sayfa kağıtla başlayacağız. Dikdörtgen olduğu sürece boyutu önemli değil. Ben pembe rengi seçtim. E, yani kırmızı rengi. Gördüğünüz gibi... E, ne? E, harika. Pembe geri geldi. Yani kırmızı, yani e, e, turuncu renk geri geldi. Hayır, sarı. E, e, bunu yapmayı kes artık. Eh, tamam. İstediğin gibi renk değiştirebilirsin. Ayrıca bir cetvele, banta, maviye, e, yapıştırıcı demek istedim. Lastik bantlara, biraz ataşa, zımbaya, makasa ve kağıt katlayıcıya veya baş parmağınıza ihtiyacınız olacak. Ayrıca büyük bir karton parçasına ihtiyacınız var. Koyu mavi kağıtla yapıma başlayabiliriz. İlk önce uçağı yapacağız. Uzun kenarı alın, ortadan ikiye katlayın ve ardından katlama noktasını düzleştirin. Kağıdı açın, ardından bu iki köşeyi orta kıvrıma katlayın. Sivri ucu alın ve aşağı katlayın. Harika! Şimdi ise bu çapraz kenarı orta çizgiyle aynı hizaya gelecek şekilde katlayın. Daha sonra aynını diğer tarafa da yapın. Üst kısmı tekrar alın ve katlayın. Ah, yine pembe oldu. Harika görünüyor. Eğer böyle bir uçak yapmak istemiyorsanız kendi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Uçağı bu şekilde çevirin ve katlayın. İşte böyle. Şimdi şey, kırmızı uçağınızı alın ve bu çapraz kenarı alt çizgiye doğru katlayın. Şimdi çevirin. Hayır, turuncu olmaz. Tamam, kendim yaparım. Eşleştirmek için diğer tarafı da aşağı katlayın. Mükemmel, işte harika uçağımız tamamlandı. Artık uçmaya hazırız. Bununla eğlenebilir ve ne kadar uzağa fırlatabileceğinizi test edebilirsiniz. Ah, yine pembe renge dönüştü. Uçağı fırlatırken kolunuzu mancınık gibi kullanabilirsiniz. Uçağı fırlatabilmek için fırlatıcı tarafından üretilen ve depolanan kinetik enerjiyi kullanacağız.
Ama uçağıma ihtiyacım var. Yakaladım. Görünüşe göre artık pembe renkte kalacak. Büyük bir karton parçası alın. Eh, kocaman. Teşekkürler. <clears throat> İlk olarak uçağımın uzunluğunun yaklaşık iki katı büyüklüğünde dikdörtgen bir şekil keseceğim. İşte bu fırlatma rampamız olacak. Bir parça daha karton ve kalem alın. Bunun gibi bir şekil çizin ve sonra da şekli kesin. Bunlardan ikisine ihtiyacımız olacak. Kesme çizgileri eklemek için kaleminizi kullanın. Şuraya ve şuraya. Makasınızı alın, bu çizgi boyunca kesin. Ve ardından bu tarafı kesin. Bu çizgiler boyunca kartonda kesikler açacağım ve bunu diğer parçaya da uygulayacağım. Cetvelinizi alın ve kesme çizgisinin sonundan diğer tarafa doğru ölçüm yapın. Bu ölçümü not alın, rampa parçasını bulun. Bu uzunlukta burada ve burada iki ince kesik açın. Bu iki parça güzel bir şekilde birbirleriyle iç içe geçmeli. Gayet iyi. Sanırım rampamı çok uzun yaptım. Bu yüzden ucunu keseceğim ve rampamı desteklemek için kullanacağım. Bu parçayı da yapıştırıcı veya bant yardımıyla yerine yapıştırabilirsiniz. Şimdi lastik bandınızı kesik yerlere dikkatlice sıkıştırın ve ardından yerlerine sabitleyin. Bunun için zımba kullanacağım. Diğer tarafa da birkaç zımba atabilirim. İyi oldu. Ataşınızı alın ve bu şekilde açın. Ardından ataşı uçağınızın burnuna sabitleyin. Ataştaki kancalardan birinin dışarıda durduğundan emin olun. Harika. Hadi test edelim. Uçağınızı lastik banda bağlamanız ve ardından geri çekerek gerdirmeniz gerekiyor. Fırlatıcı potansiyel enerjiyi elastik banta depolamamızı sağlar. Böylece daha sonra uçak büyük bir hızla ileri doğru gidebilir. Her iki taraftaki iki karton parçası da uçağın yönünü belirlememizi sağlar. Bakalım nasıl gidecek? Vay canına! O kadar hızlı gidiyor ki arka plandaki görüntü kendiliğinden animasyonlu bir şekilde görülüyor. Fırlatma rampanızda eğlenmeye bakın.
Yaratıcı aktiviteler.
Yaratıcı aktiviteler.
İyi geceler.